Evet, oyunsuz kalamayanlar oyuncu T V'den hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün aslında ROBLOX nasıl, ROBLOX nasıl yüklenir adlı bir video paylaşacaktım. Ama şu an şuraların sesini keserek paylaşıyorum. Ee, ben konuşuyorum. Arkadaşlar nedense telif yemişti. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım. Umarım e, sinirlenmezsiniz. Ama bunu o videoyu atacağım illa. Hadi iyi seyirler. Ben hesabıma giriş yapayım. Ne? Ne oluyor? Tamam. Ee, buraları blurlayacağım bu arada. Ya da direkt e, ben bir videoyu durdurayım. Şimdi görseniz hiçbir şey olmaz. Arkadaş ekleyin. Burada ben şifremi girip geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi orijinal hesabıma girdim. Böyle arkadaşlar, son ben en son oynamışım. He. Şu sakız şişirme oyunu vardı, onu oynamışım. Please Donate arkadaşlar, burada Please Donate'da baş nasıl mesela hani oraya nasıl ROBLOX istediğimize ekleme ekleme nasıl oluyor bilen varsa <clears throat> göstereyim. Şöyle telefon yan. Telefon niye yanmadı? İşte arkadaşlar telefon yani bak ROBLOX düşük bir oyun olmasına rağmen Roblox'ta kafayı yiyor telefon. Yeni kilitlen. Hey yo. Şöyle arkadaşlar, standa gelip kapatıyorsunuz. Ee, çalışıyor. Bir şey olmuyor. Arkadaşlar evet bastım. Sonra bilmem ne dedi. Bir ben buraları da yaptım bu arada. Oraya gerek oyun geçişini oluşturmak için pas oluştur. Bir, bir dakika.
En baştan amına koyayım. Hay ağzına da sıçayım. Bir git. Lan bir sal. Oyun döndü. Oyun döndü. Şöyle arkadaşlar. Ha. Gel oldu zaten. En baştan en sona kadar gidelim. Şu an böyle bir site geldi. Arkadaşlar orada kopyalayıp yapıştırıyorsun. Bazılarında tıklamalı da oluyor da. Ben tıkladım olmadığı için böyle yaptım. Çevir sayfayı. Şöyle bir yere geliyor. Ee, start yaratmaya başla diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi download studio falan diyor. Pek bundan bir şey anlamadım. Videolarını falan izleyip öğrenirim ben bunları. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Ee, işte öyle ne oynayalım? Ee, şimdi arkadaşlar aslında oynanacak şu toplu tesis var arkadaşlar. Onu ben eskiden oynuyordum. Galiba haritalar falan silmiş ama e, burayı ben havaalanıdır her yerini kurmuştum. Resmen sonuna gelmiştim. Bir yandan iyi ki bitti diyorum. Yani iyi ki yenilendi diyorum. Çünkü o eski ne güzeldi yani, çok az kalmıştı. Şimdi beraber en baştan beraber bu oyunda ilerleyeceğiz biraz. Kararımı verdim. Şimdilik oynamayacağım. Size göstereyim. Bir İki dakika oynayayım. Ee, arkadaşlar bu arada ROBLOX falan alıp şey yapacağız. Ee, adını arkadaşlar ROBLOX alacağız, böyle ROBLOX hediyeleri vereceğiz. Bunlar tabii ki size bağlı. Yani nasıl size bağlı arkadaşlar? İzlenme vesaire. Yani arkadaşlar şu an zaten YouTube için en az bir yirmi bin giderim var. Bu arada daha şu an başladık yani, daha hiçbir şey yapmadık. Maalesef ben de var. <clears throat> Tabii yine arada ya ben de az az yüklerim de. P U B G kadar değil. Ben P U B G'de yakında bıraktım arkadaşlar. Şu an full <clears throat> YouTube odaklı gideceğim. O da sizin için. İstediğiniz oyunları oynayacağım. G T A beştir, E T S ikidir. Öyle oyunlar satın aldım. Yani gitti para. G T A şey aldım. Arkadaşlar şu an üç dört tane üç mü dört tane oyun aldım. G T A beşi de dedim bilgisayar alınca alırım. Ee, al dur. Geleceğim yakında. Az bir zaman var. Şöyle duvar. Parayı aa iki yüz elli. Bir arkadaşlar yani ROBLOX açılıyor. Şey ROBLOX açılıyor dedim. Kendimi şey gibi hissettim. O Mustafa Sarıgül var ya. ROBLOX açılsın. Çocuklarımızın yüzü gülsün. Al. Efe diye bir çocuk mu varmış neymiş arkadaşlar. O yüzden galiba kapatılmış. O korkmuş. Yani saçmalık arkadaşlar. Onun için Roblox'u kapatacağınıza onu kapatın abi. Ben onu duyduktan sonra moralim bozuldu. ROBLOX için araştırmaya girdim. Çok uğraştım. En sonunda hak ettim diye düşünüyoruz. Artık benimle beraber oynamak isteyenler e, eski nickim olan Akay altmış otuz beşi istek atsınlar. Yakında oyuncu T V olarak değişecek. Eğer Akay altmış üç otuz beşte bulamazsanız oyuncu T V şey oyuncu T V altmış üç yapın. Mesela burada bitirelim biz. Paramızı katıyoruz. Ben bu arada burada şimdi biraz oynayacağım. Gelişeceğim. Sonra videoya girerim. Şurada oturayım da. Arkadaşlar ben oynayıp biraz geliştireyim falan. Çok sıkılmayın siz. Hadi ben biraz gelişip geliyorum. Evet arkadaşlar. E, biraz kastım. Sonra şey yaptım. E, fırına gittim. kırk bir bin yaptım. Biraz geliştirdim falan. Şu an hala aynı yerimde başlattım. İçeri girer girmez.
Ee, şöyle arkadaşlar, ben birkaç şey yaptım, sonra gittikten sonra da burada bıraktım. O normalde telefon götürecektim evde internet olduğu için. Sonra dedim götürmeyeyim, burada şarj, e, şarjda diyeyim. Burada kalsın dedim. Böyle araba yeri falan al. Yeni araba aldım. Ee, ben şöyle diyorum. Yine siz yorumlarda belirtirseniz ona göre yaparım da. Şu taraflarda villa gibi bir şeyler vardı. Ben önce o tarafları görmek istiyorum. Yani ilk burayı açtığım için. Aman aman aman. Wow. Arkadaşlar buraları yaptım. Aa, araba eğitimi geçebiliyorsa ben niye öyle yapmıyorum? Evet arkadaşlar, iki yüz yetmiş üç bin var. Kolay, ben çoğu yere tamamlarım diye düşünüyorum. Hali. Lan dur. Bak. Arkadaşlar bu arada benimle beraber bu oyunu oynayabilirsiniz. dört kişi oynarız. Hem arabada gezeriz. Arabada gaz pedal. Beraber YouTube videosu falan çekeriz. Tabii ben çok ünlü olmadığım için çok kimse istemeyecek. İsteyenler arkadaşlar, isteyenler. Aradan, aradan çok yıllar geçti. Anaktı düştüm bu hale. Forklift'i satın al. Bir tane forklift diye. Wow, oha ama. Ama arkadaşlar çok fazla olmuş lan. Aradan sen git lan. Oha, suda bile gidiyor. Adamlar suda giden forklift yapmış. Aradan çok yıllar geçti, çok sular böyle. <clears throat> Yani ormadan buraya yapmam bir sebep var ya. Wow. Hehehe. Bunu altmış yap lan yap. Büyük tekne aldım ha. Jet ski. Alınmaz şimdilik dursun arkadaşlar. Dükkanı çalıştırak da. Evet arkadaşlar. Sonumuzla devam ediyoruz. Şehir çok güzel oldu. Niye düştü bu hale? Bu vın, bu vın. Burada yerini değiştirebilir. Yok, ben araba yüzünden orada duruyor sandım. Yaratılmış neden? Hmm.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, ben yine biraz kasıp yine gelirim. Video çok uzun olmasın diye böyle yapıyorum. Hadi beklemede kalın. Evet, oyunsuz kalamayanlar karşınızda ne görüyorsunuz? Bir para makinesi. Buraya topla. Yani şu an altı yüz yirmi sekiz yüz topladık da. Burası neresi? Burası neresi? <laughs> Ekran geri gitmiyor. Havalimanı arkadaşlar. Şimdi bir havalimanı yaptık. Ee, parkı komple fullledim. Aşağıda biliyorsunuz. Başlasın bak park var. Burayı da hemen hemen fullledim bu arada. Yol şey. Yol ilk saatini aldım. Şuradan e, villaya gidiyor. Villa bu taraftaymış. Oo, gittim bu arabayı aldım la. Arkadaşlar yüz elli bine bu araba aldım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu araba ne kadar? üç yüz ROBLOX. Bu arabayı almamı istiyorsanız e, üç yüz abone olduğumda bu arabayı alacağım ve on kişiye bu araba parasını vereceğim hadi. Çünkü arkadaşlar ben e, diğer youtuberlar gibi değilim. Ben böyle iz, ben izleyenlere destek olmak istiyorum arkadaşlar. Siz bana, ben size destek olacağım beraber. Mesela ben de sizin sayenizde onlara para yatıracağım. Ee, siz de kendiniz sayesinde yapıyorsunuz. Anladınız mı? Ana, abi, no li as no li low. Ne oldu? Arkadaşlar ben bir yere düştüm. Ben bir reset atayım. Sonra geldim. Golf arabası. Hem size bir yandan şurayı da göstermiş oldum. Şey. Burada böyle o tarafı fullledik, gördünüz zaten. Başka da park böyle arkadaşlar. Ee, parkta yani oynayanlarınız vardır. Var mı? Arkadaşlar bunun tek zor yanı araba kontrolleri. Zor olabilir diye bir tık daha da. Baba. Baksanıza arkadaşlar. Ya dönüş, en azından dönüş ve gidiş ayrı olsaydı. Hı.
Bip. Burayı da tamamlayalım arkadaşlar. Ee, bu ben nasıl ben nasıl ben biraz yine bagaj neydi ya? Hemen hemen. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne oluyor burada? Ee, ben biraz önce bu arada bir şey söylüyordum gibi de yarım bıraktım mı? Söyledim mi? Burada bende çok fazla B on iki var. O yüzden bilmiyorum. Bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar ya buraları söylediğimi hatırlıyorum. Mesela bilgisayar aldım, bir şey aldım falan söyledim. Yeni yeni oyunlar aldım. E T S iki, ee, Ranch Simulator, bir şey de var. E T S iki Ranch Simulator. Ee, bir de şu şey yok mu? Assetto Corsa'yı aldım. Bir de birkaç tane oyun aldım işte. Şimdi beş yüz abone olmadan önce ben bilgisayarı aldım da daha mesela böyle parça parça aldığım için arkadaşlar toplama bir bilgisayar yapacağım. Şu an diğer ay gelene kadar burayı bitirdim bu arada bir yandan. Diğer ay işte aylığımı alana kadar maalesef yani bekleyeceğiz. Çok hiçbir şey yok. Dışarıda şey yeri vardı ya böyle. Ya uçak uçak yeri, uçak falan yeriydi. Oraya nasıl ya? Oraya nasıl yapacağız? Eee ah, galiba bu tam yanlış hatırlamıyorsam şey, uçak taksi diyor. Bir deneyek. Ah, oğlum olmaz. Bir yandan villa yapalım mı? Taksi, aa. Bir dakika bir dakika ben villa yapmaya gidebilir miyim? Biraz beni bir sal. Burada oyunda kaç arkadaşımız var? Bir, iki, üç, dört. Tam bilmiyorum da o, onlar ne? Galiba bir şeylere de. Lan dur, burada kaya varmış. Ee, bu araba diğerinden biraz daha güzel bu arada. Oh, hayır, bu araba böyleyse ben şey düşün, hiç düşünmüyorum bile. O az önceki var ya.
Ee, yani siz düşünün. Ben bir şey demiyorum. Ee, ne bu? Yoli satın al Yoli. Lan şey. Buradan yukarı kalkıyorduk doğru lan. Git ben yokum. Ben teker kafası. Teker kafa. Oo. Evet arkadaşlar, aramızda YouTuber olmak isteyen varsa yeni isimler, yeni isimlere hayırlı olsun. Teker kafası. Mükemmel bir isim. Belki vardır da yine bilmiyorum da. Teker kafa. Hmm. Arkadaşlar. Bu arada benim yüzümü görmediniz hiç. Ben şey, eskiden şeylere videolar atacağım da yine yüzümü göstermeyeceğim çünkü ne bileyim ya. Daha şu an değil. Ee, Yoli, Yoli. Yoli iyi de sen iyi değilsin. Gıpır gıpır müzikler, su atar üstümüzden. Villa farklı iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok bak. Bu çok iyi işte arkadaşlar. Bakın çoğu yerde bu var ya. Ya dedim bunların hepsi aynı. F tek çok iyi dedim ben bunu alacağım. Üç tane farklı farklı. Mesela üç yerden de yüz bin yüz bin almıyor. Tek yaptığı şey bana iyiliği yani ne söylersen. Güverten alaka. Bana iyiliği mesela ben eve kadar şimdi yani eve dedim otele kadar şimdi gitmeyeceğim. Villamda kalacağım. Paramı çekeceğim. Oteli bitirin mi? Bence de. Oturma. T V'si. <laughs> Oh. Sizden hızlısı mezarda dediniz. Bosmaniler görünce girmediniz. Sizden hızlısı mezarda dediniz. Peki ya mezardakini merak. Vay. Artık bu para yetmiyor. Bu arada yani çok hızlı ilerliyoruz. Bir bölüm yani ben oynamadan o kadar saat çıktı. Hiç oynamadım ki resmen. on dakika yirmi dakika oynadım. Ya bir yarım yirmi beş dakikadır oynuyoruz, anladım. Çok değil yani. Ve ben, la ben de dağılmayayım. Oynadığım şey elim şeyde ya. E, para yerinin üstüne parayı vermedim. Hemen şurada iki yüz bin. Şurada iki yüz bin yapıp ayrılmak istiyorum. Hayatımda. He.
Ben bunu niye almamışım? Bitti. Bu da şu anlık mafiş. Şu anlık mafiş dememin sebebi arkadaşlar, İkinci katı satın alınca galiba biraz daha geliyor. Ya da kapıyı satın alınca mı geliyor? Heh, tamam, ikinci kapı. İkinci kapı diyorum. İkinci katlıymış. Aydınlatma gelir. Aydınlatma gelir kardeş. O amına ne aydınlatma değil ama şey alayım. Ne bileyim yani. Menteşeler. Oo bak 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 bak. Ne yapıyorum lan ben ilk bölümde? Arkadaşlar buranın ilk öncelikle buranın serisini yapalım bence. <clears throat> Bunu bitiririz zaten biliyorsun. Ben onu yani video dışı da böyle bekletirim. Video dışı beklettiğim bana para gelir. Bunu iki güne bitirir. İki gün, iki üç bölüm bundan yapalım. Yani ROBLOX bundan sonra full ROBLOX gelecek yani. Yani Roblox'ta donmuyor telefon. Ha, internet olmayabilir. Arada sırada da olur öyle şeyler. Genellikle ama ben bu zaten akşam internetim yenilendiği için e, her yerde video çekebilirim. No problem. Şimdi biraz video otuz üç dakika falan oldu resmen. Ben editini falan da yapacağım. otuz üç dakika, otuz dört dakika bir video paylaştım. Bugün yani uzun, benim için çok uzun bir video çünkü hani biz çok hasta olduğumuz için. Bugünlük burada bırakalım. Arkadaşlar tabi burada bıraksam bile burada da olmayacağı için ee, eve gidelim, evde bırakalım. Eve yani otele gidelim, otelde bırakalım. Tam aynı olsun. Sonra abi oynadım. Oynarım. Ya zaten oynayacağım, boşver. Burada başlığı ve kapağı çekmek için burada duralım. Dur, yeni villamız diye. Arabaya da getir, arabaya da getir, arabaya da getir. Oo, yeni güzel kapak fotoğrafı. Ehe. Oo, e. Lan düşme. Oo, ben neyim oğlum? Arabayı nereden getirdim lan? Hı. Şöyle kapısının yanında. Ya araba sürerken niye yakın içten sürüyorum ki? Çok yakından sürüyorum.
Şöyle çapraz dursam. Lan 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 girdi. Araba içeri girdi. Ha. Yine biraz ileri. Drive. No drive. Airport burada, havalimanı buradan neredeydi? Evet. Yani arkadaşlar, burada bitirelim artık. Çok şey yaptık. Devamı gelecek. Daha çok Roblox videoları gelsin istiyorsanız bu video hem Roblox'un nasıl yükleyeceğinizi hem de biraz Roblox oynayarak geçirdik. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada <clears throat> çoğu kişi abone değil. Lütfen lütfen videoları izlemeden önce abone ola basın. Daha güzel videolar gelsin. Hep beraber kazanalım. Ben Mustafa <laughs> Sarık. Videolar, aboneler art, artsın. Yüzümüz gülsün. Bakın karakterimin yüzü nasıl gülüyor. <laughs> Lan bak utandı. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben harika bende. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için ben bu yüzü ya ah lan zamanın YouTube'u. Zamanın YouTuber'ı geldi başkan. Evet arkadaşlar. Ben de nasıl bir şey yapmışım. Bakın. Geldi başkan. <laughs> Ee, şu başımdaki şey harika falan da olan bir şey. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yani arkadaşlar, yani buraya geldik. Ana ekrana döndüm. Buradan da bir çıkış yapalım. İki çıkış. Bir videoda iki çıkış. <laughs> Çok iyi. Ee, arkadaşlar bak ben buraya gelme sebebim aslında çıkış yap. Buradan bir daha burada çıkış yapma sebebim bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Video artık bittikten sonra aklıma daha güzel bir şey geldi. Şu an ben buradan birkaç oyun görüyorsunuz yani bakın. Bir bahçe ya ne? Bir bahçe yetiştiricisi mi ne böyle bir şey var. Jump var mesela, Pet Simulator var. Ee, Reset zaten oynayacağız.
Ya bu şeyler arasında mı gelsin yoksa bunun serisi mi gelsin? Mesela şu an yorumlarda bir tane bile de Resort Tycoon görüyorsunuz, yaz, yazıyor zaten. Resort Tycoon devamı gelsin demezse yarın ya öyle diyecek bir, bir, bir kişi Resort Tycoon gelsin dese Resort Tycoon gel, gelir ya da mesela üç dört kişi yorum yapmış. iki kişisi Resort Tycoon demiş. Bir kişisi başka oyun gelsin demiş. Başka oyun gelir mi? Hayır. Resort Tycoon. Çünkü bak e, iki kişi bir kişinin daha fazla olduğu için mesela burada daha fazla uzamasın. Yani kısacası ya bir Resort Tycoon devamı gelsin ya da istediğiniz herhangi bir oyunu yazın. Mesela ha, şöyle olur. E, iki kişi aynı dediğim gibi olursa da şey olur, e, böyle değişir. Nasıl değişir arkadaşlar? Hani mesela yarın normalde Resort Tycoon gelecek diye gelmez. Mesela diğer kişinin istediği oyun gelir. Diğer gün Resort Tycoon. Bir gün başka oyun, diğer gün Resort Tycoon gelir. Ya da mesela iki seri yaparız. Bir gün mesela bir seri, bir diğer gün Resort Tycoon serisi. Anladın mı? YouTuber Tycoon'da oynayabiliriz. Öyle şeyler de var. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın.